I lost my senses. Fist up in your face, you need to dentist. Run up at the
Alo.
Alo.
Alo, alo. Invade gelir mi bunlar?
Ne haber ya?
Gelmezler. İyi kankam, senden ne haber?
Gel. Biraz fazla kaybetmişiz ya kanka. Şanssızlıklar mı?
Ee, şanssızlıklar oldu. Kötü oynadığımız oyunlar oldu. Az.
Tamam. Hızlıdan iki tane kazanıp uyuyalım.
Okey. Top Scuttle'a bakabiliriz istiyorsan. Orada kıstırabiliriz adamı.
Olabilir.
Adam da tam flash attı, man flash attı. What the fuck. Buraya pushlamamız lazım ya. Saldım kanka Scuttle'ı. Alsın, önemli değil. Şuraya pushlamamız lazım. Aldım büyüğünü ama kanka. Orada ölme ama aman diyeyim. Arda tabi büyük ihtimalle top Scuttle'da adam, haberin olsun. E, geliyor sana. Koşuyorum yavaş yavaş.
Bunlar oynarız aslında.
Ya geliyorum da ben çok gerideyim. Koşuyorum.
Tamam tamam kaçtım.
Tamam. Devam ediyorum Arda sana. Okay. Pushlama. T P geliyor buraya. Ama yani T P geldiği anda çıkmanız lazım kankalar oradan ya.
Ah.
Yani.
Yok ya yavaş yavaş. Helal. Helal. Hadi oğlum Zed. Bak.
Yok. Ekko botta. Tamam, fena olmadı burası.
Bayağı iyi.
Güzel. Kloto dört lira daha yollamış. Bir sorum olacaktı sana kaptan. LoL'ün daha kaç yıl ömrü kaldı sence ve oyuncu kitlesi çok kanser olmaya başlamadı mı demiş. Abi senelerdir LoL bitecek, LoL bitecek falan diyorlar ama sanmıyorum LoL'ün kolay kolay biteceğini.
Abi kitle kanser oldu diye bir şey yok aslında.
Kitle hala aynı ya.
Şöyle yani hep öyleydi.
Hep böyleydi bence.
Yaşlılar yaşlanıyoruz sadece. Çocuklar gelince biz ka- daha çok mesela.
İnsanların tahammülü kalmıyor eski oyuncuların. B K Z ben. Tapa geliyorum Arda. Geldim. E atmak istemiyorum W'su var diye ama. Bıraktım ben sana. Rift alabilirim. Direkt gitti artık. Galiba. Bizden kim öldü? A D carry ölmüş. Dog shit herif. Yine durduk yere sinirlendiriyor bak beni. Kay- Geçen gece de gelip intlemişti. Rift olabilirler. Mid'de gözükmüyor. Jungle'da gözükmüyor. Rift başlamış. Bana yok, bıraktım onu.
Arda bana bakabilecek misin?
Ben bakamam kanka.
Okay.
Oralarda var mıydı elma, erik?
Hiç bakmadım. Baksana map'ten.
Aa.
Ben bunu deneyeyim ama tek atamazsak rezil oluruz burada. Denemiyorum. Bizimkiler base atıyor. Aa, o base'e atman lazım ama ya. Oynayışa bak. Önüne bak Zed. Önüne bak.
Kim ya bu Gragas?
Devam etmem gerekiyordu ya. Ben orada triple atabilirdim ya. Q'yu atma, atmasam E Q atsaydım alırmışım adamı. Burada Ekko var Arda. Canı yarım. Geliyorum sana. E W'su var mı onu söyle bana sen.
Gel. Var var da.
Tamam. Bekle benim oyunumu. Bıraktım. Oğlum karşı A D carry nasıl yüz elli C S bizimki doksan C S ben anlamıyorum ya.
Zek bayağı iyi oynuyor ya kazan.
Bu adamda niye shutdown yok lan?
Kanka ben de koşuyorum ama yavaş.
Okay.
Yavaş oynarsak gelirim.
Tamam. Skill'lerimi bekliyorum.
Vur ona. Güzel. Dash atabilir.
Bıraktım bunu. Almayacağım.
Tamam.
Ha, bu kez güldürmedin ama bu kez bekleyecek vaktim yok, tamam. Okay.
Güzel.
Ben çıktım buradan. E'm yok Arda, beş saniye.
Geliyorum.
Tamam.
Harita yok bence.
Yani int burası bu arada.
Aha şey.
Int burası.
Trene bak. De gelmedi.
Ne Drake'e falan deneyebiliriz belki.
Bunlar burada güzel.
Kanka Caitlyn bana çok vurur bu arada ben oraya gelirsem. Trapler mirepler var bir de burada.
Giremiyorum daha fazla. Ultim yirmi beş. Güzel denedim de. Oo.
Güzel.
Çok güzel değil. Ekko mega giga fed oldu yine.
Ah be takım.
Zac top'a çıkmış. Benim ultim falan yoktu kanka.
Zed,
Ultim yok, flash'ım yok.
Zed senin de iyi oynaman lazım. Kardeş.
Flash'ım olsa şu, gireyim adamlara da yok, giremem. E atsam direkt kafama vuracak adamlar. Ultim de yok.
Tamam sakin. Ben daha daha
Yaklaşayım sana Arda.
olur kanka, biz direkt
Bence benim sana gelmem. Tapta kule mule yok. Dur geliyorum. Bota gideceğini bilseydim tap kuşları alıp wolf'leri alırdım. Dur koşuyorum hızlıca.
bana gel.
Bastım bot. Öldü top lane yine. Kalista. Geliyorum Arda. W'su var mı?
Var var.
Kuleyi almıyormuş gibi bekleyebilirsin.
Tak.
Belki son anda gelirse keseriz yine.
Kuleyi zaten alamayacağım yani. Alacağım da ucunu alacağım.
Geldim. Bu intliyor ya. Kes bunu. Ya bu killer bende kalıyor. İnşallah kaybetmeyiz ya. Arda ne diyorsun?
Yo, kaybettim. Bunu alma ya. Ya ağlama artık. Bebe yeter.
Baron alıyor olma ihtimalleri yüzde kaç peki?
Var kanka. Ama ki
Var mı? Caitlyn yok tamam mı? Alıyor olabilirler. Baksanız oraya.
yapmam
Ekko falan güçlü çünkü. Alıyorlar vallahi.
Alıyorlar da alamazlar.
Geliyorum geliyorum alırlar. Tamam tamam yetiştim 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 yetiştim.
Tamam bekleyelim. Ölsün bu enayi. Bekle kanka. Ultileri geçsin.
Tamam bıraktılar bıraktılar.
Zed gelsin oynayalım.
Zac geldi, benim ultim yok. Giriyor Zac. Hmm. Ultim geldi. İyi miyiz emin değilim. Baron.
Gucci.
Baron baron.
Tamam. Bu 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 bu.
Yolo ya. Can çekerim ben. Şimdi vakit kaybetmeyeyim. T P M P. File.
Night at kanka da.
Attım attım.
T P'si yok bu adam.
Tamam yetişemezler.
Kardeş karı mısın la? Az sessiz ol la. Ay. Öyle demeseydim keşke. Özür dilerim. Biraz cinsiyetçi bir yaklaşım oldu.
Adam niye triggerlıyor lan?
Kanka kazanacağız zaten, o kadar ağlıyor ki kendi oyununu oynayamıyor.
Oha iki level fark atmışım ama nasıl oluyor?
Tamam.
Güzel, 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 güzel.
Gel.
Bayağı güzel. Taric'in ultisi gitti. Fiora taptayken ya bir şey yapalım ya kanka sen çık tapa. Biz aldık direkt.
Tamam.
Oyna, oynayacaklarını sanmıyorum.
Aha.
Zhonya'm geldi. Ben iyiyim. Siz devam edin.
Ben de iyiyim.
Tamam. Kazandık o zaman orayı. Taptan alsın bir tane kule.
Bu da sende kanka. Tak.
Ve Drake resetlendi ya.
Koşuyorum ben topa.
Aa, Ekko burada arkadan geliyor. Ay. Arkada gölgeye bakıyorum ben.
Güzel kanka.
Ah be. Denedim de olmadı. Bana yardım lazım.
Uzakta, uzak diyarlardan geliyorum.
Pa okey ben, ben fena kötü oynadım.
Gördüm seni.
Çıkalım buradan. Zed flank diyor. Ulti bitsin oynarız bu arada.
Güzel oynadım. Aha oynadım.
Tamam, G G burası ya. Kazandık burayı. Lan yine trap'e bastım ya. Ya bitirelim buradan.
Kalmadı kalmadı.
Bu ne yapıyor lan?
How bad you are ya.
E mi olmayacak ya?
Tak.
Ya.
Ona bir şey yapalım. Yapma lan. Helal Cardozo. Yazalım şöyle izle.
Bitirir miyiz buradan?
Bitiririz kanka, bitti oyun zaten.
Kule şatını yiyip öleceğim şimdi. Neyse bir tane ölmem.
Çıkalım kanka ya.
Çıkalım çıkalım. Gerek yok. Neş'i niye bekliyoruz da? Zed şaka mı yapıyor? <laughs> Şaka mı yaptı Arda adam? Şaka yaptı değil mi?
Bu elon bu elin yani kaptan.
Ha? Bu oyun nasıl?
Bu elon bir şey beklemiyorum.
Sesin kesiliyor. Ya ben...
Bu el, bu elon oyun diyorum.
Hadi ya ben kullanamadım Rabadon'u.